Merhabalar dostlar. on sekiz Ekim iki bin yirmi üç saat dördü yirmi sekiz geçe arkadaşlar. Daha doğrusu dördü yirmi dokuz geçe Kamu Aydınlatma Platformu'na Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Peki ne anlatıyor hemen bakalım. Bakın arkadaşlar burada Avhol, Batıçim, Jonse, Pagyo ve Yibitaş hisseleriyle ilgili arkadaşlar ne diyor? Borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Peki buradan baktığımız zaman arkadaşlar en çok Johnson Enerji İşletmeciliği A Ş'den Global Yatırım Holding Anonim Şirketi arkadaşlar bunlardan Johnson Enerji hisselerini satacak gibi gözüküyor ama tabi burada bakın ne diyor? Toptan alış sistemi arkadaşlar. Burası önemli. Yani böyle bireysel yatırımcıya satmayacak, anladığım, anladığımız kadarıyla kurumsal yatırımcıya satacak gibi gözüküyor. Zaten bakın burada ne diyor? İki tane yıldız var arkadaşlar. İki yıldız okuyalım. İlgili veriler üye bildirim doğrultusunda yayınlanmaktadır. Borsa tarafından satış işleminin toptan alış sistemi olarak yapılacağı duyurulduktan sonra toptan alış sistemi işlem tarihinde paylar borsada işlem gören tipe dönüştürecek olup aksi takdirde dönüşüm işlemi mevzuatta öngörülen sürede tamamlanacaktır arkadaşlar diyor. Hayırlı olsun bakalım arkadaşlar. Kurumsal yatırımcıya gidiyorsa gayet güzel. Onun dışında bireysele giderse arkadaşlar hızlı bir şekilde aşağı fiyatları tabii çekebilir ama netice şu aşamada kurumsal yatırımcıya gideceğini ben öngörüyorum. Bunun dışında baktığımız zaman Panora Gayrimenkul Yatırım hisselerinde arkadaşlar dokuz ağaçlı olanlar var. Bakın şurada soy ismi olanlar. Yaklaşık olarak da beş yüz bin lot hisse satacaklarmış gibi onun için başvuruda bulunmuşlar. Avrupa Yatırım Holding'de de Şevket Kestane arkadaşlar dört yüz yirmi iki bin lot satışa konu edilmek amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na başvuruda yapmış gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.